Diyorum. Ön izleme. Tabii. Bunları abi biraz içeriye doğru alman lazım. Bunlar çok kenarda metinler. Tamam mı? Evet. Faaliyet hizmetlerimiz. Su arıtma teknolojisi demiş. Tamam. Teknik tabii. Bu yani resimler çok kenara yanaşmış. Kesime çok yakın abi. Bunu yüzde mesela bak görüyor musun? Şuradaki nokta com'u biraz içeri al abi. Şuraya kadar alabilirsin. Sol taraftaki maili de olabildiğince bu yazılar kenardan uzakta olması gerekiyor. Bir de taşma vermek. Engin Teknik. Bak bu logo solda. Bu yazıyı biraz küçültüp bunu kim yapmışsa şayet. Evet. Bakıyoruz. Tamam. Bu böyle güzel. Resimler bu şekilde, bu şekilde. Şöyle verelim abi sana. 0 nokta bundan 1000 tane yaparsak şayet. 1250 1100 çarpı 170 gram abi içler. Tamam mı? Artı 350 çarpı tabii 100 artı 2000 5000 artı artı tabii. Evet abi. Abi bunun şeyi 21.530 lira yapar abi. Şey istersen faturası bunun 4300 lira tutuyor. Artı bunun kargosu da ne tutar abi? Kargosu da Antalya olduğu için tabii 700 lira da kargosu tutar abi bunun. Evet.